Havanın güzel olduğu günlerde havanın güzel olduğunu anlamanız için dışarı çıkmanız gerekmesi biraz canımı sıkıyor. Evde sıkıldığım bir gündeyken dışarı çıkmaya karar verip kapıdan çıktığım anda yuh hava ne güzelmiş, evden dışarısı hiç böyle gözükmüyordu diye serzenişte bulunuyorum. Parkta oturuyorum, insanları izliyorum, çocuklu ailelere bakıyorum. Anneanneler ve babaannelerin bebe büyütmekte beyaz yakaların omzundan nasıl yükler aldığını gözlemliyorum. İşten yeni çıkmış takım elbiseli adamın çocuğunu salıncakta salladığını görüp vay be helal olsun babaya diyorum. Ama hemen sonrasında böyle bir düşünceyi hiçbir anne için düşünmediğimi fark edip zihnime işlenmiş olan toplumsal cinsiyet rollerine sinirleniyorum ve kendimi kınıyorum. Anlamsız şekilde o babaya sinirleniyorum. Tabii ki gelecek, sallayacak çocuğunu, kendi çocuğu sonuçta diyorum. Sonra başka bir çocuk yere düşüyor. Hemen diyorum ki eğer yanına biri giderse hemen ağlamaya başlayacak. Gerçekten de öyle oluyor. Yerde bir süre düşmenin verdiği şokla duruyor. Gözü etrafı tarıyor. Ona yaklaşan silüeti fark ettiği anda bağırarak ağlamaya başlıyor. Gidip kaldırmasaydı çocuk kendi kendine kalkacaktı zaten ve kendi ayakları üstünde durmayı öğrenecekti. Hata etti diyorum. Sanki çok çocuk yetiştirmişim gibi.
Meyve sularını çalkalamamız gerekiyor mu ya? Öyle bir şey yazmıyor. İnsanların meyve suyu seçimlerine göre bence karakterleri hakkında analizler yapabiliriz. Henüz yeteri kadar verim yok. Yeteri kadar insan gözlemleyemedim bu konuda. Ama bence bunun bir sebebi var. Sadece zevklerle alakalı değil bence meyve suyu. Aa, kedi. Mesela ben şeftalili meyve suyu içerim genelde. Karışık çok seçenek yoksa karışığı alırım. Ama onun dışında vişneliği bazen severim. Vişneli de her zaman olmuyor ama vişneli insanın canını çektiği bazı vakitler oluyor bence. En sevdiğim meyve suyu vişnedir. Çok iddialı.
İnsan izleme eylemini gerçekleştirirken dikkat etmeniz gereken yegane kural insanların sizin onları izlediğinizi anlamamaları. Ne bakıyorsun sorusuyla gelen dayak yeme seansı yaşarken insanlara ya ben aslında size dik dik bakmıyordum, kafamın içinde size senaryolar yazıyordum, hayatlarınız hakkında tahminlerde bulunuyordum. Ne iş yapıyorsunuz, kaç yaşındasınız, kaç senedir burada yaşıyorsunuz, mutlu musunuz? Bunlara kafamda cevap buluyordum. Lütfen beni dövmeyin diyemezsiniz. Dersiniz ama anlayış gösterilecek cümleler gibi duyulmayabilir. Bu tahmin etme, insanlara hayali bir kader yolu çizme oyununu güzel kılan şey tüm bu sorulara cevap bulamayacak olmak. Gidip insanlara sorabilirsiniz tabii. Ne iş yapıyorsunuz, nereden gelip nereye gidiyorsunuz gibi. Ama aldığınız cevaplar hiçbir zaman sizin kafanızda kurduğunuz hayali evrendeki yaşamları kadar güzel olmayacak. Yanımızdan gelip geçen, umursamadığımız hayatların aslında kendi hayatlarının ana karakterleri olduğunu bilmek herkesi çok kıymetli yapıyor. Sadece rastgele insanların da değil aslında. Yanı başımızdaki insanlara bizim hayatımızın yan rolleri gözüyle bakarız hep. Anneniz sadece sizin annenizdir, babanız sizin için sadece bir babadır. Ama onlar da birinin çocuğu, birilerinin en yakın arkadaşı, birilerinin abisi, ablası veya sizin hayatınızda önemli yere sahipken birilerinin yanından gelip geçen önemsiz birisi.
Ay dur. Bir şey diyeceğim. Bu kedi, ay göremiyorsunuz da şu an. Bu kedi buranın kedisi değil. Taşınmış. Yemin ederim bu kedi 5 sokak aşağıda falan oturuyor ha. Videom var benim bu kediyle. Taşındın mı kız? Hiç haber vermiyorsun. Ziyarete gelirdik. Şok oldum. Ne işin var senin burada? Eski bir dostumu görmüş oldum. Sen buralara nereden geldin? Tarih tekerrürden ibaret olabilir mi? O gün de üstümde bu beyaz pantolon vardı ve o gün de paçaları toz kir içindeydi. O gün de bu pantolonumu batırmıştı. Bugün de batırıyor. Burada görmeyi hiç beklemiyordum gerçekten seni. Çok mutlu ettin beni. İyi, biraz hasret giderelim yahu. Gel bakalım.
Kaydırağın olduğu kısma bakınca hayatımda yediğim ilk küfrü anımsıyorum. İlkokuldayım o zamanlar. Bir grup erkek çocuğu kaydırakta körebe oynuyor. Evet, kaydırakta körebe. Çocukların kendilerine zarar vermek için her durumu bu kadar zorlaması çok saçma. Benim de eve dönme saatim gelmiş. Hava kararmak üzere ve son kez kaydıraktan kayıp eve öyle gitmek istemişim. Tabii bu kaydırak şu anki parkta gördüğüm kaydıraklardan değil. O metal, güneşte tüm sıcak üstünü alan, kaydığınızda sona ulaşana kadar totonuzun alev içinde kaldığı o eski tip kaydıraklardan. Çıkmaya çalıştığımda oğlanlardan birisi beni yere itti. "Körebe oynuyoruz, defol" dedi ve küfür etti. Ama o zamanlar onun küfür olduğunu bilmiyordum. Bana hitaben hiç söylenmemiş ama ailemizin şu çocuklardan uzak dur dediği tiplerin ağzından sürekli dökülen o kelimeler bu sefer bana söylenmişti. Anlamını bile bilmiyordum ama öyle üzülmüştüm ki şok olmuştum ya. Hiçbir şey diyememiştim. Baka kalmıştım. Ve o kadar net hatırlıyorum ki çocuğun tipini. Çok komik geliyor bu durum. Sadece fotoğraflara bakınca anımsadığım ama çok kıymetli olduğu belli olan anılarımı da keşke bu parlaklıkta hatırlayabilsem. Keşke bana edilen ilk küfrü ve küfrü eden çocuğun Ultra HD portresine ayırdığım zihnimin köşesini çocukluğumun daha özel anlarıyla takas edebilsem.
Evet, kendisine böyle bir sıcaklık mekanizması yapmaya karar verdim. İkimiz de mutluyuz. O beni ısıtıyor, <laughs> ben onu ısıtıyorum aşkım. Tipe bak. Bence okeyiz ya. Ne diyorsun?
Güvercinlerden bahsedecektim aslında ben. Parklarda sadece insanları izlemiyorum. Güvercinler gözlem seanslarımın büyük bir kısmını oluşturuyor. Ve sinir oluyorum ben güvercinlere. Tüm gün yemek aranmaları, asla uçmamaları çok uyuz ediyor. Ya karşıdan karşıya yürüyerek geçen güvercin gördüm ya.
Çok güzel hayvanlar aslında. Benim serzenişim yaşam biçimlerine. Oysa ki bana ne ya? İsteyen istediği gibi yaşasın. Yargılama duygumu kenara bırakıp merak duyguma sarılıyorum hemen. Güvercinlerin evrimsel süreçleri neymiş? Neden uçmuyor bunlar diye araştırmaya koyuluyorum. İlk olarak ne zaman evcilleştirildikleri bilinmemekteymiş. Antik Mısır'da güvercin besleniyormuş ve ritüeller için güvercin kurban ediyorlarmış. Ya niye ya niye? Farklı cinsler aralarında melezleştiği için saf vahşi güvercinler artık var olmayabilirmiş. Tüm bunlar bir araya gelince saf güvercin ırkının hakkında net bilgiler elde etmek daha da zorlaşmış. Ve o kadar çok güvercin türü varmış ki ve hepsi çok güzel. Hani dış tüyleri, deri renkleri, paça yapıları, gaga yapıları hakkında bir sürü farklı şey var. Şimdi düşünme vakti. Yargılarımızı bir kenara bırakarak güvercinlerin neden uçmadığını düşünelim. Göç eden hayvanlar değiller. Belli mıntıkaları var ve onun dışında gitmeyi tercih etmiyorlar. İnsanla iç içe geçmiş bir yaşam biçimine sahipler ve yemek buldukları lokasyonlar az çok belli. Niye uçsunlar ki? Yerden besleniyorlar. Uzun uzun uçmaları ve seyahat etmeleri gerektirecek durumları yok. Yeni yemek bulmak için başka yere gitmesi gerekmiyorsa uçmasına da gerek yok. Yani olayı çözdük. Ama ben güvercin olsam uçardım. Kafalarını sürekli ritim tutar gibi ileri geri hareket ettiriyorlar ya. O niyeymiş diye merak ettim. Şuymuş sebebi. Güvercinler avcı değil, avlar. Ve etraftaki avcılarını fark edebilmeleri için gözlerinin fonksiyonu tam olarak aktif kullanmaları gerekiyor. Yani ne demek bu? Kafalarını ileri geri hareket ettirdiklerinde gözlerinin göreceği alan kontrol çevresi genişlemiş oluyor ve olası tehlikelere karşı daha temkinli oluyorlar. Yani güvercinler aslında tüm gün korkarak yemek arıyorlar. Her an başımıza bir şey gelebilir diye. Şu andan itibaren güvercinleri seviyorum ve onları asla yargılamıyorum.
Çok saçma gelebilecek ama beni çok mutlu eden ufak bir andan bahsedeceğim. Markete girdim, çikolata alacaktım. Canga alıyorum ben genelde. O sırada da çikolataların olduğu reyonun önünde bir tane adam kararsız kararsız ne alsam diye bakıyordu. Ben de direkt gidip canga alıp kasaya doğru yöneldim. Sonrasında biraz daha dolandım. Kasaya gittiğimde adam benim önümdeydi. O da canga almış. <laughs> Muhtemelen dedi ki ben saatlerdir düşünüyorum, karar veremedim. Bu kız geldi hemen canga aldı, herhalde bir bildiği vardır dedi. Seçimime güvenmesi beni mutlu etti. Böyle şeylere mutlu oluyorum, evet.